Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere aloe vera bakımı ile ilgili çok önemli püf noktalardan bahsedeceğim. Eğer evinizde aloe vera büyütüyorsanız bilmeniz gereken birkaç tane çok önemli püf nokta var. Bugün sizlere özellikle aloe vera çoğaltma yöntemlerinden bahsedeceğim. İlk olarak eğer aloe vera evinizde büyütüyorsanız mutlaka aloe veralarınızın e, konumu çok önemli. Aloe veralar evde büyütülüyorsa maalesef güneşe karşı çok hassas oluyorlar. Yani güneşe maruz kaldıkları anda sararmaya başlar. Fakat eğer dışarıda bir aloe vera büyütüyorsanız e, bu dışarıdaki aloe veralar soğuğa ve sıcağa karşı dayanıklı oldukları için e, çok fazla etkilenmezler. Bu yüzden evde beslediğiniz aloe veraları kesinlikle direkt güneşe koymayın. Fakat pencereye yakın bir yere koymanız gerekiyor. İkincisi püf nokta ise aloe veralarınızı büyütmek istiyorsanız ve bol bol e, yavru vermesini istiyorsanız kesinlikle çok fazla sulamayın. Bakın bu gördüğünüz aloe veraları ben dışarıda bakıyorum ve neredeyse e, ayda bir kere su veriyorum ve buna rağmen çok güçlü aloe veralarım. E, sizlere hemen aloe vera çoğaltacağım üçüncü yöntemden bahsetmek istiyorum. Aloe veralar e, çok hızlı yavru verebilen e, bitkilerdir. Fakat bakın benim eğer aloe veralarım gibi gövde kısmı çok fazla uzadıysa ve artık gövdesini tutamıyorsa ve aynı zamanda bakın gövde kısmında belki daha önce karşılaşmamış olabilirsiniz, küçük yavrular ve kökler çıkarmaya başladıysa bu tarz aloe veraları gençleştirmeniz, yani gövdeden kesebilirsiniz. Ve böylelikle bir aloe veradan iki tane aloe vera elde edebilirsiniz. Bakın gördüğünüz üzere gövde kısmı çok uzun ve bu gövde kısımlarında bakın hem küçük kökler oluşmaya başlamış. Köklerin olduğu hemen altından kestim. Bakın yakından göstermek istiyorum. Bu gördüğünüz üzere şu anda kesilen kısım. Kesilen kısmın üzerine toz tarçın e, dökerek bu bölgenin e, dezenfekte edebilirsiniz. Yanındaki aloe verayı da bakın çıkaracağım. Bu da gördüğünüz üzere gövdeden yine köklenen bir aloe vera. Bu aloe veraları ben uzun süredir dışarıda baktığım için e, çok güçlendiler ve bu şekilde kök veriyorlar.
Bu tarz aloe veralarınızı e, keserek çoğaltabilirsiniz. Hemen gövde kısmının üzerine bakın e, çok az toz tarçın dökerek bu kısmın e, kurumasını kolaylaştırmış olacağız. Hem de mikroplardan e, korumuş olacağız. Evet, kestiğimiz bu e, aloe veramı şimdi toprağa ekeceğim. Bunun için saksımı ayarladım ve ortasına bir delik açıyorum. Aloe veralarınızı e, ekerken kesinlikle çok büyük saksılar kullanmayın. Çünkü aloe veralar e, kesinlikle dar saksıları ve küçük saksıları severler. Bu da yine dördüncü önemli bir püf nokta. E, eğer küçük saksı tercih ederseniz daha hızlı sonuç elde edebilirsiniz. E, sizlerle daha sonraki bu kesmiş olduğum aloe veramın son halinde tekrardan paylaşacağım. Aloe veralarımı yine dışarıda direkt güneş almayan bir yerde bekletip sonucu sizlerle paylaşacağım. Evet, gördüğünüz üzere e, gövdeden kesmiş olduğumuz aloe vera'nın e, şu andaki halini görüyorsunuz. Bakın bu aloe vera'nın şu anda gövde kısmında yeni küçük küçük aloe vera filizleri var ve aynı zamanda yeni kökler de çıkarıyor. Eğer gövdeden keserseniz, eğer aloe veralarınız benimki gibi gövdeden filiz ve kök çıkarıyorsa bu şekilde bakın, e, gördüğünüz üzere hem kökler çıkarıyor, güçleniyor, toprakla e, bağlanarak daha da fazla e, güçlenecek ve daha hızlı büyüyecek ve aynı zamanda e, bu şekilde yanlardan gövde kısmından bakın küçük aloe vera filizleri de çıkarmış oldum. Hemen sizlerle başka bir aloe veramı daha paylaşmak istiyorum. Bakın bu aloe veram da yine çok fazla büyüdü ve gövde kısmı yine çok fazla uzadı. Gövde kısmı çok fazla uzayınca ve bu aloe veram dışarıda beklediği için bakın e, dayanıklılık oluşturarak yeni küçük filizler verdi gövde kısmından. Aloe vera'nın cinsiyle alakalı değil. Evin içerisine bakarken benim aloe veralarım da bu şekilde yavru filizler gövdeden vermiyorlardı. Fakat dışarıda güçlendikçe bakın gördüğünüz üzere küçük küçük aloe vera filizleri gövdeden çıkarıyor ve kökleri var. Bakın hemen buradaki kökü görüyorsunuz. Bu tarz aloe veraları gençleştirin. Yani bir aloe veradan iki tane aloe vera elde edebilirsiniz. Bunun için dikkatli bir şekilde kökleri kesmeden bakın filizlerin üzerinde küçük kökler çıkarmış ve artık burada bizim bu aloe verayı kesmemiz ve başka bir saksıya alıp burada köklerinin uzamasına yardımcı olmamız gerekiyor. Bakın kopardım Ve gördüğünüz üzere bakın küçük kökler zaten, e, yanlardan çıkarmıştı. E, ve biz bu küçük kökleri yeniden bir saksıya ektiğimiz zaman, e, yeniden bakın bu şekilde filizlenecek ve kök verecektir. Hemen üzerindeki, e, tabakayı da kaldırıyorum size yakından göstermek için ama hepsini açmayacağım. Bakın gördüğünüz üzere, e, şu anda, e, birkaç tane kökü var. Bu şekilde toprağa ektiğimiz zaman bu kökler, e, hemen toprakta daha da güçlenip aloe vera kısa sürede tutacaktır. Bakın görüyorsunuz kökler devam ediyor. E, evet, şimdi özellikle sizlere beşinci püf nokta, yani aloe vera için nasıl bir toprak seçmemiz gerektiğinden de bahsetmek istiyorum. Aloe vera toprağı bu şekilde torflu, perlit karışımı torf, e, olabilir. Yani suyu süzebilen geçirgen bir toprak olmak zorunda. Seçtiğiniz toprak aloe veraların hızlı büyümesine ve hızlı köklenmesine yardımcı olur. Aloe veralar kesinlikle çok dayanıklı bitkilerdir bakın. Hiç kökü olmasa bile toprağa ekerseniz, e, belirli bir süre sonra köklenecektir. Bakın bu aloe veramı da hemen gövde kısmını toprağa gömdüm ve bu şekilde bakın, e, şu anda artık ortamını hazırlamış olduk. E, bu tarz aloe veralara biraz su verip toprağını ısıtıp daha sonra bol ışık alan bir yere koyabilirsiniz. Dediğim gibi aloe veralarda ışık çok önemli fakat direkt güneşe koymayın. E, fakat sizlere şöyle söyleyebilirim ki eğer evde aloe veralarını çok cansızsa ve bir türlü gelişmiyorsa dışarıya koymanızı tavsiye ederim. E, dışarıya koyduğunuz zaman aloe veralar bakın hem bu şekilde bol bol yeni filizler veriyor, hem gövde daha çok kuvvetleniyor, hem de yapraklardaki jel daha fazla doluyor. Tabii bunun için aloe veralarınızın, e, dışarıdaki ortama alışması gerekiyor. Bazen yaprakları sararabilir. Fakat zaman ile tekrardan bu aloe veraların nasıl güçlendiğini sizler de göreceksinizdir. Umarım bugünkü anlattığım bilgiler sizler için faydalı olmuştur. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için abone olabilirsiniz. Bol bol yorumlar yapıp yorumlar kısmında da sorularınız varsa sorabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.